Sadece Milan'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Hacı ile birlikte kırmızı siyah gündemi konuşacağız. Keyifler tabii ki yerinde değil hacı. Şampiyonlar Ligi'nde ilk 8'e kalınamadı. U24 diyorum. O 8 ile 24 arasında yer alarak playoff turu oynamaya hak kazanıldı. Onu konuşacağız. Hafta sonunda kritik bir derbi var. Aslında bütün seyri değiştirebilecek. Yani ligdeki konumu değil de moral motivasyon anlamında, sezona bakış anlamında belki bir şeyleri değiştirebilecek maç. Onları konuşacağız. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Yani kendim iyiyim de Milan adına iyi değilim. Her zamanki gibi. Bu yayına bir gün olsun keyifli girmek isterdim ama maalesef olmuyor. Fırsat tanımıyorlar. İyi diyelim hocam. Yani umarım Milan da iyi olur. <laughs> Hepimiz adına yani bakalım.
O zaman ilk maçla başlayalım.
Evet.
Aslında eksikleri de vardı Milan'ın. Sağ bekte Tomori, stoperde Gabbia ile çıktı Zagreb deplasmanında. Musah sağ açıkta gördük. Stoper orta sahada da Reijnders, Fofana ikilisini bozmamıştı. Pulisic 10 numaradaydı. Baktığında biraz defansif bir kadro diyebilirdik
Evet.
Milan adına. Ona rağmen yani takır takır top oynadı Zagreb.
Evet.
Musa'nın kırmızı kartı var. Baturina'nın golü var ki yani Baturina zevkle takip ettiğim de bir oyuncu. Oyunlarda da bayağı beğendiğim de bir oyuncu. İkinci yarıda hadi Pulisic umutlanır mıyız derken Pjaca yine sıkıştırdı. Bir sürü iptal edilen golleri var. Birkaç tane Zagreb'e. Milan'ın iptal edilen penaltı pozisyonu var. Böyle garip bir maç yani Milan'da. Fikstüre bakıldığında yani 16 puanla gruplardan çıkmak, ilk 8'e kalmak ligde iyi olur deniliyordu ama yani başarısızlık bu. Yani Zagreb yenilgisi.
Bence de.
Nasıl yorumlarsın, nasıl değerlendirirsin 90 dakikayı?
Yani zaten biz bu sene özelinde artık pek bir şey beklemiyoruz takım için ama hani Şampiyonlar Ligi'nde aslında kötü de bir gidişat sürdürmüyorduk. Yani tabii ki ilk iki maç zaten kaybedildi. Ama Sonraki maçlarda gerekli oyunu oynadılar ve kazandılar. Yani hani dedik belki ilk 8'de tamamlar mıyız? Sağ olsunlar. Çok da şey etmediler yani. Hani o hevesi de kursağımızda bıraktık.
Gerek yok. Ne gerek var dediler. Şimdi
Tabii tabii aynen aynısından dediler. Gerek yok dediler. Yani Dinamo Zagreb'e yenilmek varken niye böyle bir hazzı size yaşatalım?
2 maç daha oynarız.
Sağ olsun.
2 maç başı daha kazanırız.
Tabii tabii. <chuckles> Bu hazzı niye yaşatalım dediler ve öyle de yaptılar sağ olsunlar. Dediğin gibi hocam yani Zagreb'in kadrosu da aslında çok hafife alınacak bir kadro değil ama yani yine de Milan. Hani biz de Milan'ız yani bir yerde ya. Hani ama şimdi bakıyorsun hani evet ciddi bir kadro kalitesi var ama kadro kalitesinin de bazen aslında her şey olmadığını bu maç biraz gösterdi.
Çok da kadro kalitesi yok ya. Yani.
Yani tabii ki yok ama mesela yani Pulisic mi Zagreb'in herhangi bir kanadı mı desen mesela her türlü Pulisic yani dünya üzerinde o bakımdan dedim yani yoksa yok yani evet Milan'da bir kadro kalitesi fazla yok. Zaten her zamanki gibi bir kart yeme alışkanlığı aldı başına gidiyor. Bir Avrupa maçı, bir lig maçı hani bir şekilde bu hatalar yapılıyor ve kart görülüyor. Bu kart şeyinden de yeniliyoruz zaten. Hani boşa oynanmış bir maç ve boşa giden bir maç. Çünkü o kadar yani oyun olarak da çok kötü oynadık. Yani sahaya çıkmasaydık belki bu kadar hani olabilirdi anca. Yani düzelecek yani taktik olarak da yani hocanın yapacağı da aslında pek bir şey yok. Zaten Musah hani kırmızı yiyince mevzu orada patladı. Oyunun başlarında hani 11-11 oynarken de zaten çok bir şey vaat etmedi Milan. Yani çok bir şey yapmadık aslında saha içinde. Ama bu şu demek oluyor mu? Hani hocanın bir etkisi olmadı demek oluyor mu? Hayır. Yani yapması gerekeni yapmaya çalıştı zaten mümkün mertebe hoca. Ama sağ olsun oyuncuların isteksizliği yine baş gösterdi. Ve her zamanki gibi bir saçma sapan bir kart yedik. Bu kartla zaten maçı 10 kişi tamamladık. Ha ikinci yarı biraz umutlandık. Dediğin gibi Pulisic'in golü olsun, ne bileyim iptal edilen bir penaltı golü olsun, penaltı olsun, penaltı pozisyonu. Öyle olunca hani dedik belki biri attık, ikiyi de bulabiliriz. Hani ama olmadı maalesef. Böyle bitti maç.
Yani gerçekten kısa olsa da bir umutlanmıştık ama sonradan zaten geriye kalan sürelerde aslında maçı çok da hak etmediğimiz konusunda bir kanıya vardık. Boban haksız çıkmadı. Gerçekten defansif anlamda bir sıkıntılarımız çok mevcut. Yani bilmiyorum, Boban'ın şansı Zagreb'e mi işledi o da bilmiyorum. Hani o da olabilir. <laughs> Maç öncesi demişti ben Zagreb'i destekliyorum Milan kusura bakmasın diye. Ama haklı çıktığı da bir konu var dediğim gibi. Yani defansif anlamda gerçekten sıkıntılıyız. Bir istikrar oturtamadık o konuda da. O konuda ben de çok şikayetçiyim. Ya umarım düzeliriz diyerekten, çok da ümit etmeyerekten, düzeliriz diyerekten ilk konuşmamı tamamlıyorum. <laughs>
Yani gene aynı şeyleri soracağım ama sana yani neden böyle yani neden böyle oldu?
Neden böyle? O soruya ben çok cevap bulamadım. Geçen hafta da bulamadım. Yani son yayınımda da bulamadım. Geçen haftadan kasıt. Son yayınımda da bulamadım. Hala bulamıyorum. Ama neden böyle? Takımın içinin bir boşaltılması lazım. Şimdilik bu konuya bunu söyleyebilirim.
Yani bir gazı kaçtı kadronun.
Yani
Bir transfer sezonu lazım.
şimdi şöyle hocam. Biz bu kadroda esasında çok bir değişiklik yok. Hani ben sana soruyorum mesela. Şu anki kadroyla şampiyon olduğumuz kadro arasında esaslı bir değişiklik var mı? Yani fark yaratabilecek bir değişiklik var mı mesela? Tek bir soru.
Kalite olarak diyecek olursak Milan'ın kanat rotasyonu aslında bence güçlendi ama sahada var mı?
Biraz güçlendi.
Kalite yani kağıt üstünde güçlü ama sahada var mı diye soracaksan sahada yok.
Sorunun detayı zaten orada. Fark yaratabilecek. Güçlendi, güçlenen yerler elbet ki var. Ben de biliyorum. Mesela sağ bek bence de güçlendi.
Mesela orta saha net eridi.
Evet. Orta saha kesinlikle eridi. Kadro istikrarımız bozuldu. Oyuncu anlamında ya profil değişikliği mevcut ama ruh değişikliği öldü.
Katkı değişik, katkı yok.
Katkı kesinlikle yok. Yani mesela her zaman değindiğim bir konudur bu aslında. Yani sağ beke Mesih'e atıp ondan katkı alabildiğimiz dönemle şu an sağ bekte 3-4 tane oyuncumuz var mesela. Sağ bekimiz yok diyoruz biz mesela, kafadan diyoruz. Bek rotasyonumuz yok diyoruz aslında ama var. Bakıyoruz aynı katkıyı niye Mesih'te aldığımız katkıyı niye mesela aynısından diğerlerini alamıyoruz? Mesela örnek.
Ahı var, ahı. Koryacının ahı var.
Bu sadece bir aynen. Bu sadece bir örnek bu arada, onu da söyleyeyim. Yani takım içi ruh da öldü. Dediğin gibi kadronun biraz da gazı kaçtı. Artık Dünya biliyor ki hani evet, Leao da bir yıldız, Theo da bir yıldız. Yıldız olan bir iki oyuncumuz daha var. Reijnders olsun, Pulisic olsun ama fark yaratabilecek oyuncu bunlar mı? Kesinlikle değil bence. Yani kadro dediğim gibi kadronun içi boşaltılıp dengeli, düzgün transferler ile, bunu her yayında söylememe rağmen tabii çok bir değişiklik olmadığını da görüyoruz. Dengeli, düzgün transferlerle, fark yaratacak oyuncularla doldurulması doğru olacaktır. Lakin yapamıyoruz. Yapamıyoruz. Her seferinde bu oluyor. Hani diyoruz ki tam bir değişiklik olacak diyoruz. Olmuyor. Öyle olunca da her seferinde yine aynı dönüp dolaşıp başa gidiyoruz. Aksine bir de şampiyon olduktan sonra gitgide geriye gerilemeye başladık. Yani şampiyon oluyoruz. Hani ben diyorum acaba şampiyon takım dünyada böyle yönetilen bir şampiyon takım var mıdır ki? Yani sezonluk takımlar demiyorum. Yani bir sezon şampiyon olup sonra gerileyen takımlardan bahsetmiyorum. Milan'ın yeni yeni şampiyonluk tecrübesi olan bir takım değil ki. Milan daha önce 19-18 kere olmuş. 19. kere oldu. 19. kereden sonra niye 20.'yi yapamadık? Niye ardı arkası gelmedi bu mevzunun? Yani bunlar tamamıyla yönetimle alakalı bir konular. O yüzden dediğim gibi olmamasının sebebi bu.
Maçın faturasını kime kesiyorsun?
Ruh.
Şimdi baktığında kırmızı karta mı Musah veya işte savunma hattı çok rahat pozisyon verdiriyor Zagreb'e mi? Ya da orta saha çok geçirgen, sürekli rahat gelebiliyor Zagreb mi? Veya ön hattı Milan'ı hiç tehdit etmiyor Zagreb'in. O yüzden özgüvenli geliyorlar mı? Veya hoca dokunuşları mı? Kulübe mi? Nedir sence dünkü maçın faturası?
Ben maçın bu şekil kaybetmemiş olsak maçın genel hatlarıyla dediğim gibi 11-11-2 oyunu da gördüm ben. 10-11 olan oyunu da gördüm. Maçı genel hatlarıyla değerlendirecek olursak ben maçı bu şekil kaybetmesek bile berabere biteceğini düşünüyorum. Yani kesin olarak berabere biterdi. Ama maçın kopma olayı Yunus Musah'ın kırmızı kartıdır bence. Yani Milan kart deyince çünkü kökten dağılıyor. Yani bu diğer maçlarda da bunun çok bariz örneği var. Biz mesela bilmiyorum bunu bir tek ben mi fark ettim? Milan aşırı fazla kart görüyor. Yani hiçbir takımın görmeyeceği gereksizlikte kırmızı kart görüyor ve sahaya zaten o özgüvensizlikle çıkıyor. Birçok maçta da öyle puan bırakıyor. Yani maçın kopma anı karttır. Ki zaten cezasını da çektik. Ama dediğim gibi genel hatlarıyla eğer Milan maçı 11-11 tamamlasaydı kazanır mıydı? Belki ama ben dediğim gibi sanmıyorum. Maç yine berabere biterdi. Yine biz kazanamazdık yani.
O zaman peki eşleşme ihtimalleri var. Yanlış hatırlamıyorsam Feyenoord ve Juventus eşleşme ihtimalimiz var. PSV bizim eşleşmediğimiz takımla eşleşecek bu iki takımdan. Nasıl değerlendiriyorsun bu kura şansı?
PSV dedik.
Feyenoord ve Juventus diye.
Pardon, Feyenoord Juventus, özür diliyorum. Yani Juventus'la eşleşmemiz bir tık daha iyi olabilir. Çünkü hani en azından tanıdığımız bir takım. Son maçta ne kadar yenilmiş de olsak belki daha farklı tedbirlerle çıkabiliriz. Kupada da karşılaştık zaten, yendik. Öyle bir durum da olabilir. Yani ama Feyenoord da kötü diyemem. Yani Milan dediğim gibi biraz büyük takımlar biraz daha farklı oynuyor. Aslında iki kurada bizim için bir hani kendimize gelme maçı olabilir. Yani ne kadar umutlu olmasam da. Olabiliyor. Bazen Milan dediğim gibi hani kim derdi ki Inter'e 2-0'dan 3-2 galip gelip de kupa alacaksın. Aynısı burada da olabilir yani. Hani olmaz diye bir şey yok. İsterim ki Juventus gelsin. Feyenoord gelecekse de bari Gimenez alalım öyle gelsin. Yani <laughs> o da gündemde bu arada. Gimenez alalım öyle gelsin isterim. Ama dediğim gibi iki kurada Milan için bir şans bence. Olabilir. Yenebiliriz ikisini de. Dediğim gibi hani zaten çok ilerisini ben beklemiyorum Şampiyonlar Ligi'nde. Ama en azından bu playoff turunu bir şekilde atlatacağımızı düşünüyorum. Juventus'ta, Feyenoord'da zaten çok iyi ilerlemiyor. Son maçında herhalde 6-7. 6-1 gibi bir skorla bitirdi maçını. Onların da defansif sıkıntısı yok da defansif oyuncuları çok ağır onların da mesela. Öyle de bir sıkıntıları var onların. Bir de kendi kalelerine falan çok fazla gol atan bir takım zaten. Yani onlara karşı belki şansımız tutabilir. Juventus da ligi tanıdığı, hani ligden tanıdığımız bir rakibimiz olduğu için hani sürekli bir satranç savaşı gibi bir savaşa girdiğimiz için hani belki bir o şah, bir biz şah yaptık, bir onlar şah yaptı. Bu sefer de bir sıra bize gelir gibi bir durum düşüncesi mevcut. Yani olabilir, ikisi de aslında çok da fena takımlar değil ama gönlüm Juventus'tan yana tabii ki. Gelsin isterim Juventus.
O zaman derbi hakkında ne düşünüyorsun? Inter ilk 8'e kaldı. Moraller yerinde.
Evet.
Ligde de yarışta, şampiyonluk yarışında.
Milan'ın da kazanması gereken bir maç. Bu sezon oynanan iki maçta da Milan Inter'i yenmeyi başardı. Hem Süper Kupa hem ligde.
Evet.
İlginç dengeler var. Nasıl yorumluyorsun?
Yani ben Inter maçına daha çok ben Inter'i bu sene yani yine beklenmedik bir şekilde yeneceğimizi düşünüyorum bu maçta da. Inter'i yendik diye tabii her şey düzelmiş olmuyor ki yine yendik, yine düzelmedi hiçbir şey. Yani dediğim gibi ben yine beklenmedik bir şekilde bir galibiyet bekliyorum bu maçtan. Ama tabii o maça nasıl bir durumla gideceğiz? Gerçi hani dediğim gibi Inter'de de moraller yerinde, yani onlar da ilk 8'e kaldı. Biz de playoff'a kaldık. Hani bizde de bir savurganlık mevcut. Yani Inter maçına aynı savurganlıkla, aynı kafa yapısıyla çıkarsak orada da işimiz zor. Ama yine de hani içimden geldiği için diyorum. Hani öyle istediğim için ya da ümitlendiğim, umut ettiğim için değil. Gerçekten içimden geliyor. Yine ben Inter'i beklenmedik bir şekilde yeneceğimizi düşünüyorum. İlginçtir. Hani şu an mesela Lecce ile falan oynasak derim ki yeniliriz herhalde. Ki olur da ama Inter karşısında şu maç ilginç bir şekilde bende gerçekten beklenmedik bir galibiyet beklentisi yaratıyor. Olabilir. Yani niye olmasın? Yani zaten Inter'i de aynen yine bir umutsuz gittiğimiz Inter deplasmanına yendik de geldik. Zaten ikinci seferde kupa aldık. Bu sefer de niye olmasın? Yani 3'te 3 olur mu? Olur. Ya olmaz diye bir şey yok. Yani kader diyelim. Yani ben dediğim gibi umut ettiğim için değil kesinlikle. İstediğim için ya da öyle bir şey için değil. İçimden öyle geliyor. Yeneriz diye düşünüyorum. Tabii psikoloji biraz daha düzelmiş şekilde çıkarsak neden olmasın? Her türlü yeneriz gibi geliyor. Bakalım.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Milan kontrollü mü oynar, Inter mi gelir?
Yani
Yoksa Inter mi bırakır Milan'a topu? İkinci yarıda mı gelir goller? Nasıl bir oyun? Nasıl bir kadro?
şu an Serie A puan durumu hakkında pek bir fikrim yok benim de. Yani daha doğrusu fikrim yok. Yani Napoli lider biliyorum galiba.
Evet, Napoli, Inter, Atalanta yarışta.
Evet. Lider. Napoli, Inter, Atalanta aralarındaki puan farkı da çok küçüktür galiba muhtemelen.
Yakın yakın, evet.
Yani Milan'ın
Atalanta biraz geride kaldı da 4-5 puan.
evet, Milan'ın Inter'in o hırsla çıkacağı da mevcut ama Inter'de de bozukluklar mevcut. Yani bize nazaran çok olmasa da onlarda da bozukluklar mevcut. Yarışı bırakmayacakları için hani biraz yüklenerek oynayabilirler.
Yani İnter biraz yüklenerek oynayabilir. Çünkü dediğim gibi yarışı bırakmak istemezler. Ha, biz nasıl oynarız? Bize gelince biz kaybedeceğimiz bir şey yokmuş gibi oynarız. Yarınlar yokmuş gibi oynarız. Ya kah kontrollü oynarız, kah yükleniriz. Yani ama daha çok Inter'in ben pozisyon bulacağı bir maç olacağını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi şampiyonluk şu an en büyük şans ellerindeki. Ne kadar kötü de gitseler. Yani onlarda da bozukluk var dediğim gibi.
Hı.
O yüzden yüklenirler. İnter fazla fazla pozisyon bulur ama sonucunda bir şekilde kaybederler bize. Ben öyle düşünüyorum yani.
Bakalım neler olacak göreceğiz.
Bakalım.
Ağzına sağlık. Keyifli bir yayın oldu.
Teşekkür ederim.
Sağ ol geldiğin için.
Rica ederim hocam. Ne demek.
Programın sonuna geldik. İnşallah artık daha güzel yayınlarda, daha güzel maçlarla.
İnşallah. En azından benim olduğum zaman kazanalım falan da öyle açalım yayını bari. <chuckles> Yani gerçekten olmuyor artık yani. <chuckles>
Kesinlikle öyle. Artık biraz tat vermesi gerekiyor. Hiç tat vermiyor.
Evet.
Efendim siz de desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşünceye dek sadece Milan'la kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.